Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de iyiyim. Bugün sizlere İstanbul Avcılar'daki elektrik santralinden bağlanmak istiyorum. Buradan elektrikler trafo merkezinde bütün İstanbul'un batısına dağılıyor ve e, ben de hemen bunun arka tarafında oturuyorum. Sizlere güzel bir yerden çekim yapmak istedim. Geldim buradaki güvenlikçi abilere. Abi dedim, arabayı çok güzel yıkattım dedim. Rica etsem benim takipçilerime şöyle temiz bir zeminde videolar çeksem nasıl olur dedim. O da baktı böyle, senin güzel hatırına geç dedi. Kimseye bir şeye zarar verme dedi. Dedim asfalt falan hepsi olduğu gibi yerde kalacak. Arkadaşlar bugün benim için de çok güzel bir gün. ellinci videodayız ve kendi kendime şu sözü vermiştim. elli gün üst üste sizlere video atmakla alakalı. Ne, ne, niçe, nedir, niçedir ki e, bu sözümü tutabildim ve sizlerle birlikte dokuz bin beş yüz kişilik devasa bir aile olduk ve ben de bununla alakalı hazır bugün otuz Ağustos çalışmıyoruz. E, Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önderimizin bizlere armağan ettiği bu cumhuriyetin belki de ilk kurşununun tamamen bittiği Zafer Bayramınızın hepinizi kutluyorum, tebrik ediyorum. E, müreffeh medeniyetler seviyesine çıkacağımız bu ülkenin gençleriyle, bu ülkenin insanlarıyla hem çalışacağız hem okuyacağız. Bizleri bu arabaları satın aldığı için video çekenleri değil, bu arabaları ürettiği için bütün dünyada başka dillerde özelliklerini anlatan gençler oluncaya kadar çalışacağız el birliğiyle birlikte. Şimdi ben sizlere yirmi tane arabayla alakalı incik boncuk ufak tefek detaylar hazırladım. Şimdi istersen bir kağıt kalemin varsa ya da cep telefonundan yap. Ben sana soracağım, bakalım biliyor musun ne olduğunu. Aa evet ben bunu biliyordum dedikçe at aşağıya da yazarsınız. Onu da biliyordum Engin, bunu da biliyordum. Ben bunu zaten kullanıyordum. Aa ben bunu görmemiştim, güzelmiş diyeceğiniz yirmi tane özellik hazırlayacağım. Hazırsanız birinci özelliğimiz bagajla alakalı olacak. Vallahi yoruldum ya. yirmi özellik yazmıştım kendi kendime çekeceğim diye. Umarım beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı es geçmezsiniz. on bin abone almama çok az kaldı. Heyecan yaptım. bir Eylül'e kadar acaba on bin abone olabilecek miyim diye. Şu anda olamayacağım gibi gözüküyor ama belki bilinmez. Bu video ile birlikte desteklersiniz. Neden olmasın? Bagaj kapağını açtınız ve benimki burada durdu. Daha yukarı çıkmıyor. Daha biraz daha gideri var aslında bunun. Ama bunu istediğimiz yere göre ayarlayabiliyoruz. Birinci özelliğimiz, bagajı elinizle istediğiniz yere kadar indirip kaldırabilirsiniz. Bunun herhangi bir bozulmaya, hatta biraz daha zorlayıp bagajı elinizle bile kapatabilirsiniz. Yani tuşlara basmayla alakalı bir derdiniz yok. Ben bunu sıklıkla kullanıyorum. Korkuyorum camı bir şey kırabilirim diye yüklediğim işlerden dolayı. Açtım, üstüne uzandım ve korkmadan bagajımı kapatıyorum. Bunu yapabilmek için bagajı açıyorsunuz. İstediğiniz yere göre ayarlıyorsunuz. Ayarladıktan sonra da bu tuşa üç saniye boyunca basılı tutarsanız Arabanın içinden bir ses geldi. Artık bagaj bu noktada kendisini ayarladı. Kapatalım. Bakın şurada duracaktır. Şimdi benim biraz önceki ayarlamama göre bagajın yeni boyu burası. Yani ben zaten buraya kadar ayarlamıştım. E neden böyle yapıyoruz? Çünkü benim tavanıma çarpma ihtimali var. Karbon fiberin zararlanmasını istemiyorum. İstersen ben bunu buraya kadar kaldırırım elimle. Bagaj tuşuna basılı tutarım. Ses geldi. Şimdi kapatıyorum. Bayağı uzun bir yolculuktan geliyor. Ondan sonra açıyorum. Gördüğünüz üzere bagaj artık tamamen açılmaya başladı. Bu özelliği biliyor muydun? Ön bagaj çok zor açıldığı için, yani uygulamaya gideceksin, aç tuşuna basacaksın ve açacaksın. İnsanlar burayı açmaya üşeniyorlar. Ama alıştıktan sonra gerçekten çok da güzel oluyor. Şimdi bir başka özelliğimiz de şu. Bagaj kapağını tek elle nasıl kapatabilirsiniz? Hatırlayacak olursanız eğer Tesla yetkililerinden bir hizmet alabildiyseniz bunu böyle iki yandan iki elinle kapatabilmeyi gösteriyor ama bir elim zaten doluyken bunu nasıl kapatacağım? Ben buna şöyle bir çözüm buldum. Ben bunu böyle geliyorum dostlar. Bırakmayın demişlerdi. Biraz hızlı bırakıp şöyle bastırdığım zaman bu işlem tamamlanıyor. Ne yapıyorsunuz? Bakın elinizin ayasıyla şöyle, yani gücü dağıtmanız lazım. Tek bir noktaya değil, parmaklarımla beraber buraya bastırıyorum. Aziz Allah Celle Celaluhu, bir ezan arası verelim. Bir başka özellik klima ile alakalı anlatmak istiyorum. Buradaki orta, düşük ve yük-, yüksek diye üç tane kademe var. Otomatik klimanın ayarlarını yapmanızı sağlarsınız. Yani çok ses çıkartıyor. Ben bunu video çekerken buldum. Şu anda hava sıcaklığı içeride çok düşük. Yani, e, daha fazla kasmana gerek yok demek. Ortalamayı alırsan ortalama ve en üstte de alırsanız yüksek seviyeye doğru sizi ayarlamış olur. Şu anda çılgın bir şekilde içeriği soğutmakla ilgili çalışmaları yapacak. Bu özelliğimiz için arabayı D'ye aldım. Şimdi arkadaşlar şu sesi duymanızı istiyorum. Araba gidiyor ve pedalın çekildiğini gördünüz değil mi? Bir daha gideyim. Duruyorum. Bakın. İşte bu tık sesi arabanın kendisini auto hold'a alma sesidir. Korkmayın. O pedalın siz gittiğini normalde görmüyorsunuz. Ama tekrardan gösterecek olursam bakın araba duruyor. Arabayı aldım. Bir şeyde birazcık gaza bastım. Saldı kendisini ve durması için tık diye ses çıkartıyor. O gaz pedalına bastığı için bu tık sesi çıkıyor. Biliyor muydun?
Arkadaşlar yine D'deyiz. Benim sıkça burada nasıl şeyi gö- gösterdiğini tüketimi. Bakın şuna bastığınız zaman telefondan ortam seç diye yazıyor. Bunu kenara kaydırırsanız tüketimlerinizi görebilirsiniz. Bir kez daha kaydırırsanız arabanın P S I değerlerini görebilirsiniz. Sola doğru sağa doğru çekilebilir. Nereden ayarlıyoruz? Geldik yol bilgisayarına tıkladık. Yolculuklar penceresinde gösterdiği bir özellik var. Son şarjdan beri mevcut yolculuklar aşağıya doğru. Bakın kilometre sayacı yolculuklar penceresine göster dersem on üç bin beş yüz yetmiş beş kilometre sayacını gösteriyor. Ama benim zaten Trip B'yi hiçbir zaman sıfırlamadığım için on üç bin üç yüz yetmiş beş kilometredir. iki buçuk e, megawatt saat e, elektrik harcamışım ve yüz seksen sekiz saat watt e, yapmışım. Trip A'yı görmek istemiyorsam Trip A'yı kapatabilirim. Trip A'da kalsın, Trip B'de. Ve ben mevcut sürüşü de seviyorum. Çünkü her arabayı stop edip başlattığımda bana bu değeri veriyor. Bu da ekrandaki o ufak şeyi kontrolle alakalıydı. Yine D modundayız. Arkadaşlar aracımızın kliması sadece bana doğru üflüyor. Tekli klima çalışıyor. Yan koltukta kimse yokken bu tarafın kliması maalesef çalışmıyor. Ama arabanın da iyi bir şekilde soğumaya ihtiyacı var ve ben şu anda ses çıkmasın diye üçe aldım. Yani rahat rahat sizlere anlatabilmek için. Bu klimayı nasıl çalıştırıyorsunuz? İsterseniz dokunarak ya da elinizle şöyle bir baskı yaparsanız aynı zamanda birinin oturduğunu anlar ve onun da ses çıkma işaretini burada görürsünüz. Ya buraya dokunacaksınız ya da koltuğa ufak bir bası yaptığınız zaman çalışır. Aynı şekilde arka taraftan da şey gelmiyor. Arka tarafa da bir dokunuş yaparsanız arka tarafında kliması çalışmaya başlar. Yani ufak bir tetiklemeye ihtiyacı var. Ee, çalışmayan klimayı dokunarak ya da arka tarafında çalışmasını istiyorsanız e, basarak çalıştırabilirsiniz. Peki aynı özellikle arka tarafın klimasını kapatmak istersek basıp arka fan açık ya da kapalı şekilde yapılabilir. Şu anda arka fan e, çalışmaya başladı. Herkes buradayken basarsanız da kapanır. Rahatlıkla buradan kullanabilirsiniz. Yani burada bir ikili tuş var. Klimayı yukarı doğru çıkarttınız. Arkaya bastınız. Arka fanı açtınız, kapattınız. Arkadaşlar araçlarınızda bu Mercedes'in en pahalı modellerinde kolay giriş diye bir özellik vardır. İşte direksiyon geriye çekilir, yukarı kalkar, koltuk biraz azıcık kapı rahatlıkla çıkabilin diye. Yani şu e, ayağınızı takılmadan şu direksiyon biraz yukarı çıkıp geriye gittiği, koltuğun biraz geriye çekildiği. İşte bunu yapmak için şöyle çalışıyoruz. Engin'e tıkladınız. E, sürücü profili ayarlarından Engin Özoren'in altında, benim e-mailimin altında Engin'e tıklıyorsunuz. Kolay giriş açıyorsunuz. E, konumlarınızı profilinize kaydedin diye direksiyon simidi. Şu anda direksiyon kolu sol kaydırma tekerleğini şey yok. E, bunu böyle kaydet dersek ve arkaya doğru aktarıyorum. Şu anda benim kendi profilimi değiştirmiyorum. Bir de kolay girişteki bakın profilde Koltuğumu da iyice geriye kadar aldım, değil mi? Kaydete bastığınız zaman dostlar, şu anda kolay giriş bu şekilde oldu. Ben arabadan ineceğim. Arabadan iniyorum. Bakın indim. Uzun ve büyük formatta. Tekrardan geri geldim. Rahat rahat bindim. Kemerimi taktığım anda ondan sonracıma e, Engin iPhone otomatik olarak şunu evet bağla dedim. Şu anda sürücü profili bu iPhone'a, elimdeki telefona bakın, bu telefon bu arabaya girdiği sürece olacak. Hazır mısınız? Emniyet kemerimizi çözdük. Kolay giriş çalıştı. Arabanın dışına çıktık. Tekrar ediyorum. Bağlamanız çok kritik. Geldim arabanın içerisine. Geniş geniş. Bütün koltuğum bana göre değişiyor. Kolay giriş bu şekilde. Bu, bu özelliği çok seveceksiniz. Diyelim ki silecekleriniz çalıştı. Şöyle bir şey yaptınız. Silecek koluyla bir e, nasıl diyeyim ya, çalıştırma yapacağım. Silecekler çalıştı. Sevgili arkadaşlar, şuradan sağ sol yaptırarak bu tuşla sileceklerinizin hızını ayarlayabilirsiniz. Özellikle otodayken sola çekiyorum, bakın üç numara, iki numara, bir numara elimle şu tuşla yapabilirsiniz. Silecekleri kapalı hale getirdim. Otopilotla giderken silecekler gereksiz bir şey yapıyorlarsa, hareket yapıyorlarsa muhtemelen kameranız kirlenmiştir ama Engin'cim vallahi billahi tertemiz, bu manyak niye böyle yapıyor derseniz, arada ışıklı geçişlerde sevgili arkadaşlarım böyle bir durum oluyor maalesef. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, o e, her daim e, bir güncelleme ile düzeleceği söyleniyor. Ben de daha henüz anlamadım. Benim çok şaşırdığım bir özellik, aldığım günden beri on bir bin kilometredir. Şu anda aracım on üç bin üç yüz yetmiş beş kilometrede. Sinyal kolunu hep böyle kullandım ve dedim ki yapay zeka anlıyor döndüğümü. Bakın normal arabalarda üç defa yanıp söner bu. E, hafif bastırdığınız zaman. Ben dedim ki bu arabanın aşağı doğru bastırması yokmuş. Halbuki varmış dostlar. Hazır mısınız? Bakın aşağı doğru da gidiyor. Yukarı doğru da gidiyor. Yani çok sert ama gidiyor. Yani bu kolda da aşağıya bastığınız zaman direksiyon sağa dönene kadar ki olan mevzuda aynısı var. E, ama öyle bir hazırlamışlar ki zaten ufacık basmanızla birlikte dönmeden bu kendisini bırakmıyor. Sinyal kolu normal araçlar gibi aşağı doğru eğilebiliyor. Şimdi bu özellik özellikle şarj ederken çok canımızı sıkan bir özellik. Telefonla konuşuyorsunuz ve arabayı şarja takacaksınız. Telefonu telefonunuzda Tesla app'e gir, şarj portunu aç vesaireyle e, geldiğiniz zaman arabanın yanına, şu anda ben arabaya yaklaştım, arabanın kartını kullanmıyorum. Ben buna bastığım zaman bu buradan tetiklenmiyor. Bakın tetiklenmiyor. Hiçbir şekilde aktif olmuyor. O zaman ne yapıyorum? Ben buna basıyorum. Buna da bir kere basarsanız açılır.
Sevgili arkadaşlar, arabada bir yıkama modu var. Bunu geliyorsunuz servisten araç yıkama moduna, araç yıkama moduna gir derseniz bütün hepsi yeşil olur. E, araç on beşten daha fazla gitmez. Şarj portunu kilitliyor. Kapı kilitlemeyi telefonla yıkayacaklar ya. Ondan sonra uyarı sesleri, güvenlik modu, klima, ön bagaj, arka bagaj hepsini kapatıyorlar. Rahat rahat abiler arabayı temizleyebiliyorlar. Yoksa siz eğer kart vermezseniz ve onu bu ortaya koymazlarsa siz uzaklaştığı kilitleniyor. Kilitlendikçe tekrar açıyorsunuz. Böyle bir derde giriyorsunuz. Biraz önce ben de arabayı bu şekilde yıkadım. Bir başka özellik premium bağlantı. Çok sorular geliyor bana bu premium bağlantı ile alakalı. Şimdi arkadaşlar premium arkadaşlarınız olacak. Otoclub ailesindeki Otojoy ve Umut bu güzel arabayı bu şekilde yıkayarak her defasında bana aşık etmesiyle ünlü arkadaşım gibi arkadaşlarınız olacak. Bunlar bizim için de Tesla'nın kendisi. Arkadaşlar premium bağlantı şu anda bedava bizlere. Neden bedava? Çünkü daha teslimatlar sonlandırılmadı. Tesla kendisi bütün gün teslimat yapmaya uğraştığı için arabayla alakalı henüz söz verdiği şeyleri gerçekleştiremedi. Ben eğer bu koltuktan karşı tarafa geçip arabayı bir güzel Netflix'imi izleyeceksem ya da YouTube'umu açıp izleyeceksem bununla alakalı geliyorum, burada sinemaya basıyorum, YouTube'a basıyorum ve ben burada diyelim ki vakit geçireceğim. Şu anda bu YouTube nasıl bağlandı? Nereden bağlandı? İçindeki kendi Turkcell hattıyla bağlandı. Arkadaşlar premium bağlantı ekstra bir özellik. Ancak aracımızın telefonunu, Tesla app'ini kullanmamıza engel bir özellik değil. Benim tahminim iki yüz iki yüz elli T L aylık bir ücret isteyecekler bizlere. Sınırsız bir internet, Netflix, işte premium pakette e, YouTube'u izleyebilmemiz için kullanacağımız. Ama ve lakin arabayı yine uzaktan sekiz yıl boyunca Bus Connection denen, Basic Connection denen basit anlamdaki bağlantısı devam edecek. Fakat premium bağlantı almayanların bir eksik özelliği olacak. O da trafikli yolları ona göre rota çizmesi maalesef elimizden gidecek. E, Google haritalarla zaten e, bakıyorsanız premium bağlantı almayabilirsiniz. Ben ne yapacağım? Ben dostlar iki yüz iki yüz elli T L premium bağlantıya bu arabada para vermem. Çünkü e, hiçbir şeyini kullanmıyorum. Spotify'ı bile daha yeni yeni başladım kullanmaya ama zaten cep telefonumda seksen gigabayt internet olduğu için aylık e, benim bir daha buna iki yüz elli T L ödememi gerektirecek bir şey yok. Direktman premium bağlantı çıktığı gün ben buna subscribe üyeliğimi onaylamayacağım. Fakat bedava olduğu için de şu anda zaten hiç kimseden para alınmıyor. O yüzden yapabiliyoruz. Baz bağlantıysa sekiz yıl araç fiyatına dahildi ve Tesla'nın sahip olduğu sim kartla bu aracı uzaktan kontrol edebileceğiz. Bütün özelliklerimiz aynı olacak. Sadece premium bağlantıda Netflix, YouTube ve trafiğe dayalı haritalandırma olmayacak.
Hazır arkadayken şu anda ben normal bir oturuş pozisyondayım ve kemerimi bağladım. Ee, rahat rahat böyle gideceğim. Belki e, çok ince bir detay diyebilirsiniz ama ben bunu birkaç bin kilometre sonra anladım. Bu şekilde arabanın koltukları yatırıldıktan sonra otomatik ittirdiğinizdeki ilk aşama bu. Fakat şuradaki koltuk kopçasına basarsanız, bastım, ben birazcık daha arkaya gidebiliyorum. Bunun da iki tane, bir birinci kademesi bu, ikinci kademesi bu şekilde. Böyle daha rahat bir uyku hali. Hatta şöyle uzun yollarda şöyle uyuyorum. Bunun için bu arkadaki kolçağın ikinci kademesini değerlendirebilirsiniz. Arkadaki taraftan hep açıyorsanız eğer bunu görmemiş olma ihtimaliniz var. Bunu da göstermek istedim. Telefon numaram da çok zor bulunabilecek numara olmadığı için grupların haricinde internette bile biraz uğraşsanız beni bulursunuz. Çünkü yaptığım iş danışmanlık olmasından dolayı zaten bana ulaşabilmesi lazım şirketlerin. Geçenlerde bir arkadaş aradı. Engin çabuk söyle, bu arabanın dörtlülerini kapatamıyoruz diye. Arkadaşlar araba tamamen tuşsuz tasarlandığı için dörtlüleri burada, buradan basarak açıyoruz. Buradan basarak kapatıyoruz. Bu kadar. Değerli arkadaşlar, şurada gördüğünüz şey bizim güncelleştirmelerimiz ve bana bir e, aracımda premium bağlantı olmasına rağmen e, maalesef e, oyun güncellemesi indirmek için Wi-Fi'ye bağlanın. Ve e, bahsettim ya, seksen gigabayt internetim var ve ben benim evimin oralarda Wi-Fi yok. Yani bu yok, yok yani. Bodrum'da telefon çekmiyor ve Turkcell'le ben bunu bağladığım zaman da sürekli kopmalar gerçekleşiyor. Durduğunuz yerde mesela şu anda ben video çekmek için buradayım ya. Aa ortam güzelmiş ya, şurada iki dakika bağlayayım da indirsin dediğiniz anda telefonla da oynamaya devam ediyorsanız arasındaki bağlantı yüzde yüz kopuyor ve koptuğu yerden devam da etmiyor. Ben bunu şöyle çözdüm. Arabaya oturdunuz, kullanmaya başlayacaksınız. E, bağ, pay, paylaşıma başlatın birbiri arasında internete. Bir saat, bir buçuk saatlik yolculukta ne yapıyor, ne ediyor? Telefonla oynamadığınız sürece o ikisi birbiri arasında konuşmaya devam edip rahatlıkla işinizi, güncellemenizi yapıyor. Ben şu anda bütün güncellemelerim tam yeni sürümde ve hepsini Turkcell paketimdeki internetimle yaptım. Hiçbir zaman Wi-Fi aramadım. Senin de aramana gerek yok. Arkadaşlar bu köpek modunu nasıl açıyoruz? Sürücüm birazdan dönecek. Ben bunu sıklıkla kendim için kullanıyorum. Arabayı soğutmak için şu anda deli gibi bütün rüzgarlar çalışıyor. Ee, bunu yapmak çok kolay. Geliyorsunuz. Şu anda tabii e, köpek modunda olduğu için bir şey yapamıyorum ama ben şunu bir önce çıkartayım. Bunun için çok basit. Yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Sağ tarafta açık bırak, köpek ve kamp modu var. E, köpek moduna biraz önceki gibi aralarında ne fark var klimayı açık bırakmakla? Arka klimanın çalışmasını istiyorsanız günlük hayatta ben burada ofis yapıyorum zaman zaman. Şöyle oturup hani bilgisayarımı açıp şey yapıyorum ya. O zaman köpek modunu açıyorum. Neden? Arka tarafta üflüyor.
E, sadece arabayı uzaktan klimasını ayarlarsanız ön taraf çalışıyor, arka taraf çalışmıyor. Köpek modunda e, bunu dikkat etmeniz lazım. Peki kamp modunda neye dikkat etmeniz lazım? Açtınız yukarı doğru, kamp moduna geldiniz. Burada da yüzde yirmiye kadar çalışacağını bilin. Oradan sonrasında şey, kamp modu da şu anda o cayır cayır e, üflemeye başladı. Arabanın sıcağı sıcak olduğu için. Ama ben ses çıkmaması için manuel segmentte dörtlük e, şeyde yapıyorum ki videolarım sizlere huzurla, rahatlıkla gelsin. Arabaya nasıl e, farlarını kapatabiliriz? Şimdi arabayı parka aldığınız zaman da ışıklarının yandığını göreceksiniz. Şu anda gece olmadığı için yapamıyoruz ama şuradaki tuşa basarak ışık ayarlarından istediğiniz şekilde otomatik, yani şu anda arabanın ışıklarını açtım mesela. Bu buralara basabiliyorsunuz. Yani şu otomatiğe bastığınız zaman, otomatiğe aldığında yine aynı şekilde bunları e, istediğiniz gibi buradan şey yapabiliyorsunuz. Buradan bastınız. Sis farlarını açtım. Arka sis farını açtım. Şu lamba üzerinden yapıyoruz. Otomatik farı da bastım. Şu anda arabanın arka farları hepsi sis farları açıldı. Karanlıkta olsak, bu kadar güzel güneş olmasa, akşam güneşi güzele vururmuş, olmasa onları da <laughs> görecektiniz. Ama bugünlük bu, bu şekilde.
So let's do it now or never, baby. Nothing's ever, ever too far.
Bu özelliğimiz de aracın Spotify ile alakalı. Biraz önceki yaptığım gibi şuradan istediğiniz yere çekebiliyorsunuz. Şu anda ben arabanın kendi Spotify programına kendi ismimle konuk oldum. Yani oturumum benim kendi oturumum. Ee, bunu kullanıyorum arkadaşlar. Yalnız arada bir telefona geçiş yapmam gerekiyor. O zaman iş problem oluyor. Buradan Bluetooth'a basıyorsunuz. Engin'in iPhone'una geçerseniz şu anda Engin'in iPhone'unun çalıştığını, tekrar Spotify'a basarsanız, buradan buna basarsanız e, buna geçiş yaptığını göreceksiniz. Aralarında geçiş gidip gelmesi bu şekilde yapılıyor. E, yorumlayacak olursam arabanın Spotify'ı daha doygun baslara sahip ve biraz daha net bir sesi var. E, cep telefonu Spotify'ında da daha tiz sesli var. Belki de bu iPhone'un bir ayarından, Bluetooth ayarından kaynaklıdır. Çünkü başka ses çipleri tarafından işleniyor. Ben e, cep telefonumdan Spotify dinlemeyi daha çok seviyorum. E, elim alışmış. Ama buna da kendimi alıştırmaya çalışıyorum. Fakat premium bağlantı geldiğinde bunu kapatacağım için çok da alışmamam lazım. E, umurumda bile değil. Zaten telefon her türlü güzel bir şekilde yapmakta. Ben buradaki kablosuz şarjları hiçbir zaman kullanmıyorum. Çünkü telefonumun arkasına magnetle bağlanan bir iPhone'un cüzdanı var. E, sadece hayatımda iki şey kullanıyorum. Birinde Kimliğin birinde kredi kartımı kullanıyorum. O yüzden ben kablosuz şarj yapamadığım için orijinal iPhone kablomu takarım. Bakın şu anda da taktım ve şarjıma başlarım. E, bu bana çok iyi geliyor. E, kablolu şarj etmek hem telefonu biraz daha az ısındırıyor hem de aşırı hızlı şarj ediyor. Yani kaç amper bilmiyorum ama herhalde en güzel, yani kendi iPhone'un kendi şarjı gibi güzel bir şarjı var. Kablosuz şarjı çok tercih etmiyorum. Fakat oraya telefonu koyup Google haritalarda ince noktasal yerlere gitmek için çok da güzel benim için bir opsiyon sunuyor. Benim ellinci elli gündür üst üste attığım video, videom. E, teveccühlerinize, teşekkürlerinize, yazdığınız binlerce yoruma, e, beni paylaşıp beğendiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bugünden sonra artık haftanın her günü video atamayabilirim. Varsa bir şey atacağım ama e, yüklemeyebilirim. Biraz daha kalitesini değiştirmek. Bir tane haftada bir teknik bir video elektrikli araçlarla alakalı. Bu Tesla olur ya da başka bir modelle olur. Bir tane deneyim videosu. Uzun yola nasıl gidiyorum, geliyorum. Hala çok izleniyor. Ee, İzmir'e kaçıncıya gidişimi çektim attım ama en çok izlenen videolar o. Bir tane de Engin'in dünyasına dair, yaptığım işlere dair bir videoyu sizlerle paylaşacağım. Haftada üç videoyu garanti ediyorum. Zaten dayanamam. Çok sevdim bu işi. Aralarda da shortslar, mortslar bir şeyler yapıyor olacağız. Ben bu araba, aracımı çok seviyorum. Sizlerle birlikte sohbeti ve muhabbeti de çok seviyorum. Sizlerin de bu arabayı çok sevmesini istiyorum. Öyle arabalar görüyorum ki hala brandaların altında P P F'leri yapılmış, işte şarjı yüzde seksene kadar şarj edilmiş, böyle kıyılma. Arkadaşlar takılmayın ya. Vallahi dünya malı e, tadı çıkartılınca, kullanınca güzel. on üç bin beş yüz kilometreye gelmiş bu araba. Muhtemelen şu anda iki bin kilometredeki bir versiyonuna göre yüz yüz elli bin T L değeri düşmüştür. Bir de benimki bagajı bozuk olduğu için. Ama ben bir şey söyleyeyim mi? on bin kişiyle tanışmamı sağladı. Hadi bu YouTube tarafı, deneyimleri, bu gençliğime, bu yaşıma, şu anda işte otuz dokuz yaşına da sayılırım. kırk değilim daha henüz. Bu hayatımda bir daha yaşamayacağım. Ben bunun aynısını bir Volvo C otuz arabayla yaşamıştım. Hala arabayı satmadım. İçine bindiğim zaman yirmili yaşlarım. Şu an nasıl otuz dokuzsam o zaman da yirmi üç ile yirmi dokuz yaş arasındaki altı senem aklıma geliyor. Harika gezilerim, inanılmaz sohbetlerim. O yüzden ben bu arabayı yaşamak için kullanıyorum. Bir de çok fazla sakınmayın. Sakınan göze çöp batarmış. Kaç kişinin camları falan kırıldı. O yüzden için gidiyor biliyorum ama bak ben bunu böyle kapatıyorum elimle basmadan. Bir başka videoda görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Şimdi koşa koşa bu videoyu yayınlamaya e, geçelim. Otojoy Oto Club'a tekrardan teşekkürler Umut. Araba yanıyor. Vallahi yanıyor.